Başsavcılık talimat verdi. sekiz ay boyunca adım adım izlenen kişilerin evlerine baskın düzenlendi. FETÖ'nün mali yapılanmasına dönük operasyonda yedi yüz dört kişi hakkında gözaltı talimatı verildi. beş yüz kırk üç kişi gözaltına alındı. Bunlardan on üç FETÖ üyesi ise Erzurum'da yakalandı. Yurt içindeki örgüt üyelerine yurt dışındaki sözde sorumlular tarafından düzenli ödeme yapılıyordu. Amaçsa örgütü ayakta tutmak, bağlantıların kopmamasını sağlamaktı. Paralar bazen bankamatiklerden gönderiliyordu, bazen de birbirini tanımayan üyeler tarafından elden veriliyordu. sekiz ay boyunca yapılan titiz çalışmalar sonucunda elli dokuz ilde eş zamanlı operasyon düzenlendi. O iller arasında Erzurum'da yer alıyordu. Gazi Turgut Aslan operasyonu kapsamında gözaltına alınan beş yüz kırk üç FETÖ üyesinden on üçü Erzurum'da yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin belirlenen adreslerinde yapılan aramalarda yirmi beş bin altı yüz elli beş lira, yedi yüz yetmiş euro, elli dolar çok sayıda dijital materyal ve örgütsel dokümanlar ele geçirildi. Ayrıca soruşturma süresince yapılan tespit ve ara yakalamalarda üç yüz altı bin dokuz yüz altmış iki T L, on beş bin yüz elli euro ve dört bin dolar para hareketliliğinin olduğu tespit edildi.